Adı Dağın Tepesi. iki bin yirmi iki yılının kırkıncı tayı. Doğum tarihi on bir Şubat iki bin yirmi iki. Babası Anka, annesi Alahan. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk üç santimetre, göğüs çevresi yüz elli beş santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Oğuz Boylu, Sait Bey, Babür Bey, Defneli, Cihana Bedel, Fulden, Anka Ateşi, Bozkır'ın Gücü, Görükle ve Nurayşah isimli taylarla babadan kardeştir.